Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte gene bir anı videoma hepiniz hoş geldiniz. Geçen gün gene bir sınavdayken, e, sınavda ta sınavdayken biz daha beşinci sınıfım böyle. Bekli bir tane sınav oluyordum. Bekli oluyordum ben gençler. Hep sonrası. Bekli olduğum gün <sighs> o kazığı hala unutamıyorum. Arkadaşlarımdan bir tanesi dedi ki ben sana kalem vereyim, sen de işini görürsün. M kalemi aldım. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Arkadaşım gülerek arkadan gitti. Dedim buna bir haller oluyor. Neyse dedim, gittim. Ama sınav başlamadan o gün yarın başlayacaktı. Cuma günü başlayacaktı sınav. Ben de eve gittim, dinlendim ve yarın yarın oldu. Yarın hemen hazırlandım, gittim okula ve ve olanlar oldu. Ben kalemi yanlışlıkla logar kapağının içine düşürdüm. Ciddiyim, logar kapağının içine düşürdüm. Logar kapağının içine düşen o kalem arkadaşım da sen yarın çalış demişti. Yarın sen bugün çalış, yarın dün çalış demişti. Yarın bana desin. Ne yapacağımı bilmiyordum. Çok sıkışmıştım. Ta birinci gün, bak gençler, birinci sınıf. Birinci sınıftayken oldu ha. Bir arkadaş ne yapacağımı bilmiyordum. Ama yani ki böyle bir olay olsaydı daha beteri olmadı. Çöpçüler geldi, abilere dedim ki abi benim içine bir kalem düştü. Dediler ki maalesef. Kalem çoktan izciyi çıkarttık biz. Şimdi dedim sıçtık işte. Aha dedim şimdi naneyi yedim. Ne yapacağım ben dedim. Şimdi kara kara düşündüm. Dedim yapacak bir şey yok. Arkadaş gittik. Dedim ki ben ben ee, o kalemi şeye düşürdüm dedim. Nasıl dedi böyle falan, bana bir baktı. Biliyorum kızgınsın dedim. Yok be sıkıntı değil dedi. Hani Murder on sekiz en gibi dedi ama yenisini almışlar. Meğerse o kalem benim olmuş. Ben onun için çöp kamyonunun içine atladım ya. Bir insan bir, bir insan der ki oğlum bu ne biçim kokudur, sen niye şey yapıyorsun falan.
Buradan eski en eski arkadaşıma sesleniyorum. Senin ben ananı. Heh. Yani söyleyeyim, kimse böyle bir kazığı yemesin lütfen. Her gördüğünüz kişinin de şey yapmayın. Bir de şöyle bir anım var. Geçenlerde bir gün e, Tolga'nın arkadaşlarından falan dondurma falan almıştık biz yiyelim diye. Elimde de o sırada tabletim vardı. Tabletimi almıştım. Çok güzeldi. Kur'an kursuna falan girdik. Kur'an kursumuz vardı burada. Önümüze bir tane bizim abi vardı, bisikletçi. Kahraman abi. Onun köpeği bir çıktı. Ödüm patladı. Ağlıyorum böyle, garip geliyor, garip geliyor diye. Herkes yanıma toplandı. Tabletim, tabletimin koruyucu zaman mefta oldu. Ve annem şikayetçi oldu. Şikayetçi olduğu için de Kahraman abi köpeği bırakıp gitti. Ama sonra onlar unutulsun diye köpeğiyle birlikte geri geldi. Yani adam cezadan sıyrılmanın formülünü bulmuş. Ki bu adama bir daha inanmam. Her şeyi tamir ederim diyor ama bir boku bile tamir edemiyor gençler. Neden bu adamın köpeği böyle? Çünkü gençler aldığı köpek K dokuz. Evet, K dokuz, inanmayacaksınız ama K dokuz. Evet. K dokuz köpeklerinden almış. Lan kim K dokuz köpeği alabilir? Her türlü koruyor zaten. Bir de ısırması eksik. Bir ısırması eksik. Herkesi paçasından tutup çekmesi olmuştur. Her şey olmuştur yani. Ki bu yüzden her mahallelik bu köpekten korkmaya başladı. Bir de Kahraman abi çok büyük bir dava açılacak. Yakın zamanda sanırım açabilirler. Ki Kahraman abi çok büyük bir başının derdinde ve o köpeği içeri almazsa daha beter sıkıntılar olacak. Ya da birisi hukuk cezası açarak köpeği elinden alıp onun hayatını sonlandıracak. Bu anımda böyleydi. Bay bay.